Üçüncü Hayatım kitabımı sizlere okumaya devam ediyorum. Bu sefer kitapta on ikinci sayfadayız. Osmanlı, Müslümanları aile bazında takip etmek için soyadı uygulamasına gerek duymamış. Devleti yönetenler, kimin kiminle akrabalık bağı içinde olduğunu bilmek gibi önemli bir istihbarata sahip olmayı neden istememişler? Merak ediyorum. Çok şeyde olduğu gibi soyadında da öncü Çinlilerdir. Aynı soyadını taşıyanlar evlenemezdi. Bugün Çin'de yalnız yüz kadar soyadı kalmıştır ve yirmi ikisi binlerce yıllıktır. Wang yani kral doksan üç milyon, Li doksan iki milyon, Zhang seksen sekiz milyon Çinlinin soyadıdır. Bezmenler devlet hizmetinde çalışmadılar deriz ama iki istisnamız var. Birimiz sarayda ibrikçibaşı veya ona benzer bir isim olmuşuz. Hangi padişah döneminde belli değil. Makamı ilginç buldum ve biraz düşündüm. Özelliği padişahı çıplak gören, mahremiyetini paylaşan tek kişi oluşundaymış. İçi ılık su dolu bir ibrik tutabilmenin liyakati ne olabilirdi? İsmini bilmediğim bu akrabamla yıllarca içimden bir ibrik tutmaktan daha niteliksiz bir iş var mıdır diye alay ettim. Ancak yetmişime geldiğimde bu büyük muammayı çözdüm. Sadakat.